Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Toprak, bizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta ben büyük bir şey gitti. Az önce yanlış telefona bastım ve bir videomuz durdu. Evet arkadaşlar, ben böyle bir yol çizdim. Böyle fakir evi, zengin evi yaptım. Sizlere evleri şimdi ev turu yapacağım. Başlıyorum. Evet arkadaşlar ve ben şimdi o önce zengin evimize girelim. Zengin evde burada bir ejderha kafası koydum. Böyle bir öz koydum. Böyle bir şey koydum. Fener koydum. Ve birçok yerde fener var. Ve burada bir tane resimler koydum. Böyle birkaç yere şöyle. Burada dörtlü yatak var. Burada böyle iki tane şey var. Burada böyle crafting. Burada haritacılık masası. Burada çürüklük, ocak falan filan. Fiş mekan. Şimdi diğer evimize geçelim. Sonra bu evde böyle en normal yatak. Bu evi bu arada yapmıştık. Yatak, çalışma masası, crackers, bir de ocak işte. Kapımız da burada kötü. Yesunlar var bu evde. Şimdi orta yani normal bir insan yani orta zenginlerin evine gideceğim. Burada kitaplıklarımız var. Burada bir yatağımız var ikili. Burada crafting, okçuluk masası, örs ve bir ocak. Burada ben bu yolu kapamadım. Yolu sizinle diğer bölümde kapayacağız. Evet, bu bölümde kapayacağız. Ve başlayalım istiyorsanız hemen kapamaya. Önce siyah yapacağım. Sonra diğer renklerle başvurabilirim. Bu arada bütün ortasındaki renkleri kıracağım birkaç gün sonra. Ortasındaki şeyleri kırıp ortasına şöyle şu tarafından şöyle tam orta var ya şu taraftan şöyle sarı bir çizgi yani bir tarafından böyle bir beyaz çizgi yapacağım. Bu arada dörtlü yol yapmasaydım, üçlü yol yapsaydım hiç sıkıntımız olmazdı. Ama ben dörtlü yol yapmayı tercih ettiğim için böyle böyle yaptım. Garip garip oldu böyle. Tatlı, tatlı. Neyse arkadaşlar, bu arada ben oyunda birçok video attım ben dün. Ben bugün de bir video attım. Şimdi bu ikinci video atışım olacak. Bir günde iki video, üç video atıyorum artık. Tabii ki de ben bir yere, ben tatili, ben dışarı gideceğim birkaç gün sonra pazar günü. Ondan pazar günü bir hafta falan video gelmezse çok özür dilerim. Evet arkadaşlar. Zaten uzun zamandır video atmıyordum. Bugünlerde çok video atıyorum. YouTube kanalımı yeni izleyenler de bilgimi söylüyorum. 26 videomuz oldu. 20, 11'de 11, 11.
13, 14, 15, 15 video attım bu aralarda. Burada aboneleriniz için çok çok teşekkür ederim. 24, hadi bir 25. Hadi bir 25. Evet arkadaşlar, sizden 25 istiyorum ve diğer şu an evleri yapmam kaç saat sürmüş? 59 dakika sürmüş. 59 dakika 59 saniye sürmüş. Evleri yapmamız. Tamam arkadaşlar, şimdi şunları da yaptığımızda bitecektir. Sarı çizgilerimiz kalacaktır. Bir tane 4 tane. Hadi çık. Hadi. Arkadaşlar çıkardım. Evet. Şöyle bayağısını bir yaptık be. Evet, bayağısını yaptık. Zaten çok büyük bir yol oldu. Bakın. Kaç tane ev yapacağımızın spoiler'ı var diğer bölümlerde. 1, 2, 3, 4 tane ev yapacağız. Ben her bölümde 2 ev, 1 ev, 2 ev yaparsam bayağı bir like alır bence bu video. Evet arkadaşlar, bu arada şu an şu yapacağız ya. Minik ev yapacağım. Bir de şey yapacağım. Minik ev. Adam parası var ama minik bir ev. Minik fakir, minik zengin evi yapacağım. Ve büyük fakir evi yapacağım diğer bölümlerde. Evet, yolların çoğu tamamlandı ki tamamlanmadı bile neredeyse. Bakın bunda minik bir yol var. Bunda bayağı büyük bir yol var. Bunda yol yok. Adam yolu almış. Adamın yolu yok. Bu yol. Yolu almış adam yol. Evet arkadaşlar, bu bölümde bir tane ev yapacağım. Bir tanecik evi yapacağım bu bölümde. Minik zengin evini yapacağız. Ay dur, minik zengin evini yapmayacağım. Bu bölümde iki katlı minik evi yapacağım. Yarısı zengin evi, yarısı fakir evi. Zengin evinde sadece elmas kullanacağım. Fakir evinde ise sadece tahta kullanacağım. Sadece toprak kullanacağım. Evet, arasından geçiş için de bir dakika, hemen şuradan şunu kullanacağım. Kapılarımız orta fiyat kapısı, orta ev kapısı. Tamam. Evet. İnşa etmeye başlamadan önce fakir evinin camı, zengin evinin camı. Tamam. Evet arkadaşlar, artık başlayabiliriz. Evet, tabii ki de hiç yolu olmayacak bunun. Çünkü bu zengin eviyle minik olacak ve yanında sadece tek şey olacak ama elmastan olacak. Bu tatlı ve minik bir ev olacak. Tamam.
Böyle bu zengin evinin odası. Fakir evinin odası için bir dakika, zengin evinin odası biraz daha yüksek. Git şöyle şöyle. Tamam, şuraya yapacağım. Şuraya ekleyeceğim. Şuraya tekleyeceğim. Tamam. Şu camdan koy. Şuraya iki tane şu camdan koy. Bir tane bu tane camdan koy. Tamam. Şimdi şunu bir dakika. Kırılacak. Evet, şunu koy. Hop burayı. Hop geri pusta. Gider mi pusta? Tamam. Bu arada evin bazı yerlerine toprak koysam yok. Ya yine kırdım. Geri pusta. Gider mi pusta? İkide bir dur da. Bir hoşta. Hadi coşta. Coşta. Evet arkadaşlar, burada zengin evinin çatısı zenginde ne olacak? Yani fakir evinin özel bir çatısı yapacağım. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Ben bir tahta alayım. Meşe tahta basamağı alayım. Aa! Unut. Ne yapacağız? Ne yapacağız? İki kat. İki, iki. Şöyle açıp çıkacağız. Bakın şimdi şöyle çıkıyoruz. Kapı koymayalım ya. Neden kapı koyuyoruz ki? Şimdi üçlü. Böyle çıkacağız fakir katına da. Bir dakika ama şu zengin katısının çatısı farklı. Zengin evinin çatısını farklı yapacağım. Şimdi şuradan şöyle bir toprak katman. Yok, bu da altın katman. Bom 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 bom. Bir dakika. Şöyle blok almak için hemen gidemeyeceğim şimdi. Ondan hemen şöyle arasına şu tahtaları sıkıştıracağım.
Tamam. Bir pusta gider ama pusta. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ama bunun bir camı yok. Fakir demiştik. Arka camını da şöyle bir siyahım. Ya da açık. Okey. Şimdi şunun da çatısını yapalım. Çok kısa sürdü. Çünkü toprak yani. Tam çatısına eklentimizi koyacağım. Evet. Bu evimizin içini de ya la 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 bir yatak. Bir yeşil yatak. Tamam. Ay toprak rengi oldu. Bir meşale. Bir fener. Ya kafam karıştı. Ya kafam karıştı. Ne yaptın? Tamam. Okey. Şimdi tamam, önce zengin evini yapalım hızlıca. Bir ikili yatağımız olacak. Şunu şöyle iki tane koyalım. Okay. <laughs> Bir hasarsız örs. Bir tane bu. Çatısına da bunun çatısına da. Şunun çatısına da. Yanlış koyduk. Hemen koyalım. Şöyle bir yok. Bunun çatısına koyacağız.
Korkmaz kerdelen. Ölümden korkmuyormuş ama korkmuyor. Bilmem korkmuyormuş. Acaba ben hadi coşalım. Neden? Bu nedeni bir başarı. Ro o ro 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 ro. Yaydelen, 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 çartelen. Ve bizi biliyor gibi. Ya elmas kırıldı. Ana bir dakika şöyle yapalım. Bu adamın şeyinin her şeyi. Hop şunu kır. Tamam. Hop derma pista. Kitabımız. Bir kat. Çıkılmıyormuş. Kahverengi yatak bir tane arkadaşlar. Buraya bir tane, iki tane olsun hadi. Meşale. Hasarlı öz. Crafting. Ocak. Bitti. Şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy. Ev turu. Bir yatak buraya. Bitti. Ev turu. Bitti. Yarı fakir yarı zengin evi yaptık. Bayağı bir güzel oldu be. Sonrasında şöyle yaparız. Üstünde büyük, altında büyük bir zengin evi, üstünde küçük bir fakir evi yaparız. Şuraya da bir minik zengin evi, buraya da büyük bir fakir evi yaparız. Evet arkadaşlar, like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle bir videonun da bir sonuna geldik. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu neden iki kez söyledim bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Saat yaşayın. Bye bye. Reston.